Rüyada manevra görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Manevra görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada manevra görmek. Manevra çok büyük ve önemli değişiklik, yeniliktir. Rüyada askeri bir manevrada bulunmak, hayatınızda bazı değişiklikler yapacağınıza işarettir. Bir rivayete göre, manevra görmek, ev halkına verdiğiniz bir sözü yerine getiremeyeceğiniz için bazı mazeretler hazırlamak istediğinize de. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.